Meme kanserleri kadınlarda en sık görülen kanserdir. Her sekiz kadından birinde karşımıza çıkan bir kanser olması nedeniyle kadın kanserleri arasında tedavisi, takibi ve tanı koyma noktasında çok büyük bir öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aslında meme kanseri hep kadınlarda görülmekle beraber erkeklerde de karşımıza çıkan bir kanser tipi olduğunu unutmamak gerekiyor. En önemli iki tane epidemiyolojik risk faktörü var. Bir tanesi kadın cinsiyet. Kadınlarda yüz yirmi kat daha fazla karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Çok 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 düşük oranda da erkeklerde görülebilir. Diğer önemli epidemiyolojik risk faktörü de tabii ki yaş. Meme kanserleri genellikle kırk yaşından sonra karşımıza çıkar ve özellikle yüzde yetmişi elli yaşından sonra karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Genel olarak baktığımızda meme kanseri için yaş ve cinsiyet dışındaki genel risk faktörlerine baktığımız zaman erken adet görmek, geç adetten kesilmek, yani ne kadar sık menstrual siklusla karşı karşıya kaldı, kalırsanız o kadar sık meme kanseriyle karşı karşıya kalma ihtimaliniz var. Onun dışında doğum yapmamak, geç doğum yapmak, özellikle ilk doğum yaşının otuz yaşından sonra olması, emzirmemek risk faktörleri arasında. Özellikle emzirme meme koruyucu cerrahi, meme kanseri için ciddi bir koruyucu faktöre sahip olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Onun dışında söyleyebileceğimiz neler olabilir? Obezite, özellikle postmenopozal dönemde obezite risk faktörlerinden bir tanesi. Ee, yine ailede meme kanserine sahip bir birey varsa burada yine aile yatkınlığı bir risk faktörü olarak da karşımıza çıkabilir. Meme kanseri genellikle kırklı yaşlardan sonra karşımıza çıkıyor ama son zamanlarda baktığımız zaman da genç yaşlarda da karşımıza premenopozal dediğimiz menopoz öncesi de karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Genellikle meme kanserlerinin yüzde yetmişi elli yaşından sonra karşımıza çıkıyor. Kalan yüzde yirmiye yakın, on beş yirmiye yakın kısmı da kırk ile elli yaş arasında karşımıza çıkıyor. Tarama yöntemleri olarak baktığınız zaman genellikle mamografi bizim için en önemli tarama yöntemi. Zaten dünyada da yerleşmiş bir tarama yöntemi. Ülkemizde de yıllardır kırk yaşından sonra yılda bir ya da iki yılda bir ama elli yaşından sonra mutlaka yılda bir mamografi önerilmektedir. Tabii tarama yöntemi değil ama vücudunuzu tanımak babında yirmili otuzlu yaşlardan itibaren her adet bitiminden birkaç gün sonra kendi kendinizi de muayene etmek bizim için oldukça önemli bir noktaya getiriyor. Hastalarımızı erken dönemde memedeki şekil bozuklukları, kitlesel görüntüler gibi yapıları da erken dönemde farkına varabiliriz. Ama dediğim gibi ilk başta da mutlaka mamografi bizim için oldukça önemli. Tabii bazen tek başına mamografi yetmeyebilir ama yine mutlaka mamografiyle başlamamız gerekiyor tarama olarak, erken tanı yöntemi olarak. Bazen bunu meme M R'ıyla, meme ultrasonuyla da desteklemek gereken nadir durumlarda karşımıza çıkabilir.
Meme kanseri aslında bizim tıpta multidisipliner dediğimiz bir çoklu yaklaşımla tedavi edilen bir hastalık. Çoklu yaklaşım dediğimiz zaman sadece bir cerrah ya da bir e, medikal onkolog, tıbbi onkolog devreye girmiyor. Aslında burada cerrahi, radyoterapi, kemoterapi, hormonoterapi dediğimiz farklı tedavi aşamaları bu kanserin tedavisinde yer alıyor. Tabii bu kanserin bu tedavisinde yer alırken tabii ki radyologlar tanıyı koymamızda oldukça yardımcı, özellikle erken tanı konusunda. E, biyopsi alındıktan sonra patologlar bize oldukça yardımcı. Çünkü meme kanseri biyolojisi en iyi anlaşılan kanserlerden biri. Özellikle son yirmi yılda çok ciddi gelişmeler kat ettik. Ondan dolayıdır ki sadece meme kanserini tek bir basamak tedavi olarak düşünmemek gerekir. Öncelikle tanı aldıktan sonra hasta, bunun biyolojik alt tiplerini kontrol edildikten sonra önce cerrahiyle mi başlanacak, önce kemoterapiyle mi başlanacak ya da sadece cerrahi mi yapılacak, ona karar vermek gerekiyor. Biz bazen cerrahiyle başlıyoruz, bazen kemoterapiyle başlıyoruz yayılmamış kanser tiplerinde. Önce cerrahi yapıldıktan sonra, patolojisi çıktıktan sonra hastanın üzerine kemoterapi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Kemoterapi sonrasında radyoterapi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? O değerlendirilecek. Ee, tabii bir de e, tümör biyolojisine bakarak hormonoterapi dediğimiz hormon reseptörü pozitif olanlarda da ekstradan hormonoterapi alması gerekiyor. Sonuç olarak meme kanseri cerrahi, radyoterapi, kemoterapi, hormonoterapi basamaklarının bir kısmını ya da hepsini içeren bir multidisipliner tedavi aşaması olduğunu söyleyebiliriz. Meme kanserinde cerrahi kararı verildiği zaman, bu kemoterapi öncesi olabilir, kemoterapi sonrası olabilir. Cerrahi verildiği zaman iki farklı şekilde değerlendirmek gerekiyor cerrahide. Bir memenin kanser tedavisi, bir de meme kanserleri koltuk altına yayıp doğru ilerler, koltuk altının değerlendirilmesi. Meme tarafına bakacak olursak ya memenin tamamı alınabilir ya da memenin bir kısmı alınabilir. Tabii bir kısmı alındığı zaman da bunun bir kısmının alınıp alınmayacağına göre karar verirken de özellikle radyolojiden büyük destek alıyoruz. Sadece tek bir bölgede sınırlı bir tümörse, başka memenin diğer bölgelerinde kadran deriz, diğer farklı noktalarına yayılmamışsa, tek birden fazla değilse, aynı bölgede ise meme koruyucu cerrahi dediğimiz memenin bir kısmını alarak bir cerrahi tedavi yapılabilir. Ama birden fazla bölgede tümör varsa, bazen bu tümörler küçük tümörler olabilir ama birkaç bölgede karşımıza çıkabilir, memenin birkaç bölgesinde. O zaman dokunun durumuna göre e, memeyi almak gerekebilir. Şunu söylemek gerekir aslında. Meme kanserinin tedavisinde Meme koruyucu cerrahi ya da memenin alınması sadece hastalıktaki tümörün yaygınlığı değil, tümörün yerleşimine göre karar verilen noktalardır. Burada yapılması gereken, eğer tümör tek bir noktada lokalize ise, tek bir kadran dediğimiz memeyi dörde böldüğümüz zaman tek bir kadranda lokalize ise meme koruyucu cerrahi rahatlıkla yapabiliriz. Tabii burada önemli bir nokta, meme koruyucu cerrahi yapılan hastalara mutlaka radyoterapi vermeniz gerekiyor. Radyoterapi de şekil bozukluğuna boşluk kalırsa o tümörün çıkartıldığı yerde şekil bozukluğuna neden olacaktır. Bu nedenle biz onkoplastik cerrahi dediğimiz bir yöntemi geliş, gelişti dünyada son on beş yirmi yıldır. Ne yapılıyor? Geride boşluk bırakmadan meme içindeki dokuları oynatarak boşluk bırakmadan bir memenin bir kısmını alarak ameliyatlar yapılıyor. Bazen neler yapılıyor? Meme çok büyük oluyor bazen. Memeyi küçülterek daha büyük tümörleri, birden fazla tümörleri memeyi kurtararak rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bazen de mecbur kalıyorsunuz memenin tamamını al- almaya. O zaman da seçenek tükenmiyor tabii ki. Ne yapılabilir? Hastanın kendi dokularını kullanabilirsiniz. Karın, karın kasını çevirebilirsiniz. Sırt kasından meme yapabilirsiniz. Onlar da olmadı. Dışarıdan bir artificial doku dediğimiz protez koyabilirsiniz. Bunlar E, meme kanseri tanısı alan hastada memesiz bırakmadan bir cerrahi tedavi seçeneğini mutlaka sunmak zorundayız ve günümüzde bunların hepsi seçeneklerini sunduğumuzda söyleyebiliriz. Bazen e, memenin birkaç kadranında tümör olabilir. Memenin yarısını almak zorunda kalırız. Biz dışarıdan bir dokuyu pek tercih etmek istemeyiz sonuna kadar. Ne yaparız memenin yarısını aldığımız zaman? Memenin E, vücudumuzun arkasında geniş bir sırt kası var. Bu sırt kasını aynı anda ameliyatta e, memeye doğru çevirebiliriz. Onu yerleştirebiliriz. Memenin yarı dokusu kendisi, yarı dokusu da sırt kasından oluşarak bir cerrahi latissimus dorsi flebi dediğimiz bir fleple de meme kanserinde memeyi almadan tedavi yapabiliriz. Bu seçeneklerin hiçbirine uymadı. O zaman da en son seçenek mastektomi dediğimiz memenin tamamını almak zorunda kaldığımız bir ameliyat yapabiliriz. Burada da eğer hasta uygunsa bir protez yerleştirilebilir. Bazen tek aşamada yerleştirilebilir bu protez. Bazen iki aşamada yerleştirilebilir. O hastanın durumuna göre, yapısına göre de değişebileceğini söyleyebilirim. İkinci söyleyeceğim, meme kanseri koltuk altına yayılmayı sever. Böyle bir durumda da eğer erken evre bir meme kanseri ise biz fizik muayenede ve ultrasonla eğer koltuk altında bir tümör tespit edilmiyorsa memeye bir boya verilerek ya da radyonükleik madde verilerek memedeki tümörler yayılırken koltuk altına giderken bir ya da iki lenf noduna yayılır. Bezeye yayılır diyeyim. O bezeler ameliyat sırasında çıkartılır. Eğer koltuka onlar hızlı incelemeye, patolojik incelemeye gönderilir ameliyat sırasında. Onlarda tümör yoksa koltuk altında diğer bölgelerde de tümör olmama ihtimali yüzde doksan beşin üzerindedir. O durumda koltuk altına bile müdahale edilmeden sadece meme ameliyatıyla olay bitirilebilir.
Ondan dolayıdır ki erken meme kanserlerinde meme koruyucu cerrahi, sentinel lenf nodu biyopsileri bizim için oldukça önemli. Onun için erken dönemde tanı koymak bizim için oldukça yardımcı olacağını söyleyebiliriz.